Küçük zombi, bugün seninle birlikte uzay kulesi zümrüt şans bloklarıyla karşındayım. Görüyorsun oğlum, bugün seninle bu kuleyi kıracağız. Hazır mısın?
Hazırım baba, hazırım. Arkadaşlar sizler de hoş geldiniz. Lütfen videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirimleri lütfen açmayı unutmayın. Hedefimiz 1000 like. Gücümüzü gösterelim arkadaşlar. Like atın.
Aynen öyle arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz gibi uzay kulesi zümrüt şans bloğunu kıracağız. Sizler de ne yapıyorsunuz? Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bildirimleri lütfen açmayı unutmuyorsunuz. O halde oğlum hadi girelim bakalım.
Tamamdır baba, hadi baba, go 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 go. Başlayalım baba, başlayalım.
Tamamdır oğlum, başlayalım. Şimdi oğlum ne yapıyoruz biliyor musun? Sen en köşeden kırmaya başlıyorsun. Ben de bu köşeden kırmaya başlıyorum. Sonunda da savaşacağız, tamam mı?
Tamamdır baba, seni yeneceğim, göreceksin baba, göreceksin.
Hadi bakalım oğlum, hadi bakalım. Kırmaya başla. Şimdi ben ilk şans bloğumu kırdım ve oha, devasa kule çıktı.
Babacığım <laughs> nereye gittin baba, nereye gittin? Kurtaracağım seni baba, bekle bekle.
Tamam oğlum bekle. Oha, altın set çıktı şimdiden. Altın elma da çıktı. Oğlum TNT'mi çıkarttın.
Evet baba. Aa, baba patlıyoruz patlıyoruz.
Oğlum ben burada şu anda boğulmak üzereyim. Allah, buradan kurtulmam gerek oğlum. Bekle, kendimi öldürdüm oğlum. Baksanıza çok kötü başlamadık mı?
Aynen öyle baba, çok kötü başladık ya, çok kötü başladık. Kuleye gel baba, kuleye. Tamam de baba, hadi kırmaya devam et.
Tamamdır oğlum, tamamdır. Kırmaya devam ediyorum da oha, dev şans bloğu çıktı. Bakalım içinden ne çıkacak.
Babacığım elmaslar çıktı, zümrütler çıktı, zengin olduk, zengin.
Evet oğlum, gerçekten de zengin olduk. Hadi kırmaya devam edelim. Şimdi at zırhı çıktı, büyü masası çıktı, fenerler çıktı. Aha da pantolonlu ayakkabı çıktı.
Babacığım onları bana ver, bana ver, haksızlık baba, haksızlık.
Hayır oğlum, bunları sana veremem. Daha benim kılıcım bile yok. Senin kılıcın var oğlum.
Aynen öyle baba. Bak baba, senin de baltan oldu, baltan.
Evet oğlum, gerçekten de baltam oldu. Hadi kırmaya devam et.
Niyazi, Hikmet'in, oğlum sizin ne işiniz var burada?
Babacığım bu bizi birileriyle karıştırdı baba. Ha!
Oğlum vurmasanıza Niyazi ve Hikmet lan oğlum, ben sizin için geldim. Hayır.
Babacığım bu bizim için gelmedi. Bunu aşağıya atak, aşağıya.
Tamamdır oğlum, aşağıya atalım da sen onu niye öldürdün ki?
Babacığım öldürmek istemedim ya. Kılıcım o kadar güçlü ki yanlışlıkla öldürdüm. Ha!
Tamam oğlum tamam, yavaş ol, sakin ol. Tamam hadi kırmaya devam et oğlum.
Tamam de baba, kırmaya devam ediyorum. Babacığım bu benim elimdeki kılıç var ya, çok güçlü baba, çok güçlü.
Evet oğlum, gerçekten de çok güçlü. Hadi kırmaya devam edelim. Habire de at zırhı çıkıyor ya.
Aa, baba dev şans bir içinde kaldım. Kurtar beni, kurtar.
Tamam tamam, kurtardım. Allah, içinden gene bir son zümrüt altı çıktı. Tamamdır, hadi oğlum kırmaya devam et.
Tamam baba, kırmaya devam ediyorum da baba bana hiç şey çıkmadı. Aa, <laughs> baba TNT çıktı, TNT.
Tamam oğlum tamam, TNT gitti, tamam, korkmana gerek yok. Hadi kır oğlum, kır kır kır.
Tamam baba, kırıyorum da çok kötü şeyler çıkıyor baba ya, çok kötü şeyler ya, ben bunu istemiyorum ki, istemiyorum, bana ne, bana ne.
Tamam oğlum tamam, yavaş kır yavaş kır. Allah Anda kılıç çıktı. Allah, kılıcı aldın oğlum.
Babacığım özür dileyim. Biraz da sen o kılıç ver ya. Söz babası.
Aa, Niyazi Hikmet vallahi beni öldürmeyin oğlum bu sefer. Vallahi öldürürseniz bozuşuruz ha.
Baba yardım et. Bu köylü gene geldi.
Hayır, geri geleceğim.
Oğlum sen neden o köylüyü aşağıya attın gene? Her neyse. Allah, bu ne böyle? Dur, 4 tane şans böyle çıktı. Şunları da kırayım. Aha da kafalı çıktı. Şimdi şu kafalı da artık giyersem. Oha, artık full savaşçı zombiye döndüm oğlum.
Aynen öyle baba. Sen sihrini buldun baba. Kılıcını da buldun. Ama ben hiçbir şey bulamadım baba. Bulamadım. <laughs>
Tamam oğlum tamam, sen de üzülme, bulursun. Her neyse, şimdi bunlardan ne çıktı? Çok kötü şeyler çıktı. O yüzden şuradakileri kıracağım. Allah, az daha aşağı düşüyordum. Tamamdır. Aha da kılıç da çıktı. Şimdi o kılıcı nasıl alacağım? Aynen, kılıcı tak aldım.
Baba TNT'ler geldi. Kaç baba kaç.
Tamam oğlum tamam. TNT'ler patladı. Bir sıkıntı yok oğlum. Kırmaya devam edelim şans bloklarımızı.
Tamam baba. Kırmızı devam et. TNT baba öldük öldük öldük.
Hayır oğlum hayır, ölmeyeceğiz. Kaç oğlum kaç.
<laughs> Aşağı düştüm baba. Hayır.
Tamam oğlum tamam, üzülme, geri geldin, tamam, sorun yok oğlum.
Tamamdır baba sorun yok. Hadi baba kırmaya devam edelim şans bloklarımızı.
Tamam oğlum tamam, kırmaya devam edelim de oğlum. Bu zümrüt şans bloklarından hiç iyi şeyler çıkmıyor ki. Baksana hep TNT ve yıldırımlar düşüyor oğlum kafamıza.
Aynen öyle baba. Ama baba kır baba kır kır kır. Aa, baba.
Aa, Hikmet, Niyazi lan oğlum gel öldürmeyin lan beni. Hayır lan oğlum ben iyilik için geldim lan, iyilik için.
Hayır sen iyilik için gelmedin. Baba koyunlar geldi, TNT'ler geldi.
Hayır oğlum, aşağı düştüm. Allah, son anda suya düştüm. Tamam, ölmedim oğlum. Bekle, geliyorum.
Tamam diyor baba, bekliyorum baba bekliyorum. Gel baba acil acil acil.
Tamam oğlum tamam. Acil de her yerde elmaslar, altınlar var. Tamamdır. Tekrar geldim oğlum. Şimdi kırmaya devam edelim oğlum.
Tamam de baba tamam de. Kırmaya devam edeyim de baba. Baksana burası iyice karışmaya başladı baba.
Aynen öyle oğlum. Gerçekten karışmaya başladı. Her neyse, artık en güçlü kılıcı buldum oğlum. Artık beni kimse durduramayacak.
Hayır baba ben seni durduracağım. Göreceksin ben senden daha güçlüyüm. Ha!
Oğlum ne yaptın? Allah! Bu sefer öldük. Harbiden de bu sefer öldük. Oğlum niye beni aşağıya attın? Niye?
Özür dileyim baba özür dileyim. Yanlışlıkla oldu yanlışlıkla.
Tamam oğlum tamam. Kesinlikle yanlışlıkla olmuştur. Her neyse. Kır oğlum kır.
Aa, baba gene TNT'ler çıktı. <laughs> Baba yardım et.
Tamam oğlum tamam. Yardım edeceğim. Bekle. Geldim oğlum. Tamam. Kır şimdi, tamam mı?
Tamam baba kıralım. Allah yeri sıkıştık baba sıkıştık. Kurtar bizi baba kurtar.
Tamam oğlum tamam, bekle. Kurtaracağım. Şimdi şu blok kırayım şöyle. Tamamdır, kırdım. Gel oğlum, takip et beni.
Tamam baba geldim. Baba burada itibaren kırmaya başlayacak tamam mı?
Tamamdır oğlum tamamdır. Hadi kırmaya başla oğlum. Hızlıca kıralım, tamam mı?
Tamam baba hızlıca kıralım da baba. Baksana burası iyice karışmaya başladı baba karışmaya başladı.
Evet oğlum, gerçekten de karışmaya başladı. Baksana her yerde kılıç çıkıyor. Aa, gene yıldırımlar düştü. Kaç oğlum kaç.
Hayır baba nereye kaçacağız nereye?
Oğlum hiçbir yere Kaçamayacağız çünkü kaçacak bir yer yok. Şimdi şunu da şöyle kırıyorum. Gene yıldırım çıktı. Kafama yıldırım düştü. Yumurta çıktı. Oğlum çok kötü şeyler çıkıyor gerçekten de.
Evet baba, baksana dev şans bloğu çıktı baba. Kır onu, kır kır kır.
Tamam oğlum, onu kırdım. İçinden hiçbir şey çıkmadı oğlum. Baksana çok şanssız değil miyiz?
Aynen öyle baba. Çok şanssızız ama olsun baba olsun. Aa, TNT kaç baba kaç.
Oğlum şimdi mi söylenir o ya? Şimdi mi söylenir? Baksana TNT patlattı. Beni öldürdü daha doğrusu. Ondan sonra söyledin oğlum.
Özür dileyim baba, özür dileyim ya, özür dileyim. TNT çıktı baba. Aa, yıldırım çıkmış. Pardon baba, pardon.
Tamam oğlum tamam. Şimdi kırmaya devam edelim.
Aa, sizi öldüreceğim, göreceksiniz, ben şanslı tavşanım. Aa!
Evet evet, kesin bizi öldürürsün. Aşağı düştü, gördün mü oğlum?
Evet baba gördüm. Baba şimdi bunları kırıyorsun. Allah, TNT çıkmadı. Tamam baba, şimşek çıktı. Şimdi bunları kır baba, hızlıca kır kır kır. Ondan sonra savaşalım.
Tamam oğlum, savaşalım. Allah, atlar çıktı. Zehirli atlar.
Hikmet, Niyazi lan öldürmeyin oğlum, bak sizin için şanslı şeyler getirdim.
Tamamdır, bu sefer seni öldürmeyeceğiz. Bakalım ne getirmişsin. Oha, bayağı güçlü şeyler getirmiş, görüyor musun oğlum?
Evet baba göremedim ama gerçekten de güzel şeyler getirmişti baba, inanıyorum ben ona, inanıyorum.
Tamam oğlum tamam, sen inanmaya devam et. Şimdi ne çıktı? Bunlardan da kötü şeyler çıktı. Oğlum bak şimdi seninle birlikte ne yapacağız biliyor musun? Aşağıya ineceğiz ve savaşacağız, tamam mı?
Tamam de baba, savaşalım ama savaşı kazananı ben olacağım baba, duydun mu, duydun mu?
Tamamdır oğlum, kesinlikle sen kazanırsın ya.
Aynen öyle, ben Hikmet'e inanıyorum, Hikmet kazanacak, Niyazi yenilecek. TNT çıktı.
Baba kaç kaç kaç, hayır baba aşağı uçtun sen.
Evet oğlum, aşağı uçtum. Allah şansa bak. Oğlum bak şimdi birazdan savaşacağız, tamam mı? Savaşın kazananı kim olursa olsun. Küsmek yok, darılmak yok, tamam mı?
Tamam baba, küsmek yok, dayanmak yok baba. O zaman ne yapalım, aşağı inelim mi?
Aynen öyle oğlum, aşağı inelim. Hadi oğlum aşağı in, kendini öl, tamam mı?
Tamam baba, ben şimdi öldüm, aşağıya geliyorum baba, kapışacağız kapışacağız.
Aynen öyle oğlum, kapışacağız. Sen hazır mısın oğlum?
Hazırım baba, hadi baba go go go, savaşalım savaşalım. Aa, seni durduracağım baba, göreceksin.
Hayır oğlum, sen beni bu sefer durduramayacaksın. Allah, sen bana zehir attın oğlum, zehir attın.
Aynen öyle baba, seni attın, sen beni durdurdun ama. <laughs> Üzülüyorum baba, üzülüyorum.
Neredesin oğlum, neredesin? Üzülmene gerek yok. Allah, sen görünmez mi oldun? Neredesin oğlum?
Geldim baba geldim. Ha, sen pusu kurdum, pusu kurdum, gördün mü, gördün mü?
Gördüm de oğlum. Şimdi var ya seni durduracağım. Allah, güç iksiri.
Babacığım onu ben içeceğim, göreceksin şimdi, sen tek atacağım. Ha, geliyorum baba, geliyorum.
Allah, sen çok güçlendin. Allah, kaçıyorum ben, kaçıyorum.
Kaç mesela baba, kaç mesela. Haksızlık yapıyorsun, haksızlık.
Hayır oğlum, haksızlık falan yapmıyorum. Baksana her yeri karanlık yapıyorsun. Sen Gerçekten de çok güçlüsün oğlum.
Aynen öyle baba. Tavuklarım saldırın. Kıt kıt kıdak kıt kıt kıdak, yumurtam sıcak geldi bak.
Oğlum sen beni ışınladın.
Evet baba, ışınladım, gördün mü, ışınlanma gücünü gösterdim sana, gösterdim.
Evet oğlum, gerçekten de ışınlanma gücünü gösterdin de oha, tekrardan ışınlandım.
Evet baba, ışınlanma gücünü tadına var bakalım, var var var.
Tamamdır oğlum, tamamdır. Artık sakin ol. Savaş bitti, tamam mı oğlum? Sen kazandın, sen kazandın.
Tamam diye baba, yuppi baba yuppi, yaşasın.
Aynen öyle oğlum, yaşasın. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Sizler de videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenip paylaşmayı unutmayın. Şu anda ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen onlara da tıklayarak izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, esen kalın. Bay bay.
Bye bye.